Lapitak ayak bakım kremleri sekizde sağlığı sunar.
Üniversite sınavına hazırlanan bir öğrencinin ne kadar ve nasıl çalışması doğrudur? Çok çalışsa bile kendini yetersiz hissetmesi normal midir? Her öğrencinin temelinin aynı olmadığını biliyoruz. Şimdi şöyle düşünün. Sınava hazırlık yılı gelinceye kadar düzenli bir çalışma alışkanlığı olmayan bir öğrenci okuldan sonra üç dört saat çalışma yapabilir mi? Böyle bir hedef koyarsanız o çocuk ancak bundan uzaklaşır ve asla bir daha zaten çalışma yapmaz. Peki ne olmak zorunda? Evet, sayı, saatler, miktarlar aynı olmayabilir ama herkesin yazılı bir planı mutlaka olmalı. Bu planı ister öğretmeniyle, ister rehber öğretmeniyle, ister eğitim koçuyla, kimle yaparsa yapsın ama mutlaka yazılı bir plan olmalı. Böyle bir plana uyduktan sonra ise evet çok çalışıyorum ya da çalışıyorum ama neden kendimi hala yeteri kadar çalışmıyor hissediyorum da aslında çalışmış olmaktan doğan bir sorgulamadır. Böyle bir şey hissedildiğinde korkulmamalı, çalışmaya mutlaka devam edilmelidir.
Lapitak ayak bakım kremleri sekizde sağlığı sundu.